Öğrenciler ne yazık ki okullara aç gidip aç geliyorlar. İtirazımız bunadır.
Yani evde ne varsa onlara koymaya çalışıyoruz. Normalde yemekhaneye vermiştim. Maddi durumlardan dolayı biraz çıkarttım onu.
Velilerin ve derneklerin bir öğün ücretsiz beslenme ile ilgili talebi vardı.
Resmi açıklamalarımızı zaten yapıyoruz. Şimdi programımız başka bir şey. Şimdi konuşalım. Zamanı gelince konuşacağız bunları.
Navaber'in bu sorusunun ardından neredeyse 2 yıl geçti ama Milli Eğitim Bakanlığı velilerin sesini duymadı. Okullarda bir öğün ücretsiz yemek talebi karşılık bulmadı. Veliler, sendikalar Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'e bu yılda zayıf karne verdi.
Her dönem olduğu gibi bu dönemde Milli Eğitim Bakanlığı'nın karnesi zayıflarla dolu. Milli Eğitim Bakanlığı sorun üretme 100, çözüm üretme 0. Karnenin özeti budur dostlar.
MESEM adı altında işçi gibi çalıştırılan, içme suyuna ulaşamayan, okula aç giden çocuklar. Bir eğitim öğretim yılı daha sona eriyor. İşte Kartal Meydanı'nda sendikalar, öğretmenler ve dernekler Milli Eğitim Bakanlığı'na karnesini veriyor.
OECD ülkelerinin büyük çoğunluğunda okul yemeği devlet tarafından sağlanırken Türkiye hala çocuklarını aç bırakmaya devam etmektedir.
Biz bu ülkede çocuklarımızın açlığına ve susuzluğuna şahitlik ettiğimiz için çıldırıyoruz.
Ankara'da da İstanbul'da da eylem vardı. En büyük tepki çocukların yetersiz beslenmesine. Bazı öğrenciler okula boş beslenme çantasıyla gidiyor. İçecek suya bile ulaşamıyor.
Benim iki tane çocuğum var. Biri ortaokula, biri liseye gidiyor. Hatta kızım bazen sabah 2-3 tane su götürüyor yanında. Neden götürüyorsun kızım diyor. Anneciğim ben alabiliyorum ama arkadaşlarım benden su istiyorlar ve birçoğunun parası yok diyor.
Benim çocuğum kendi parasını arkadaşlarıyla paylaşmış. İlkokul 2. sınıftaki bir çocuğun merhameti bu kadar yüksek ise koca koca bakanlıkların bu konuda neden bir şey yapmadıkları konusunda ben çok sıkıntılıyım ve üzgünüm.
Yusuf Tekin'e yıl sonu karnesi veren veliler Milli Eğitim Bakanlığı'nı göreve çağırdı.
Milli Eğitim Bakanlığı'nı sorumluluğunun gereğini yapmaya davet ediyoruz.